Bebekhane dünyasına hoş geldiniz. Yani mor bebe. Efendim bugün tanıtacağımız ürün banyo, mama ve oyun oturağı. Ama ürünü tanıtmadan önce e, kanalımıza abone olmanızı istiyorum. E, bin abone sayısında da üç kişiye, e, aralarında abone olan kişilerin arasında üç kişiye yüzer T L'lik bir hediye çekimiz olacak. Bilginiz olsun. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Banyo, mama ve oyun oturağı. Ürünümüzün kullanımından bahsedeceğim. Çok sorular geliyor çünkü. E, nerede kullanılır? Ne işe yarıyor? İşte oturma yeri e, rahat mı gibisinden bilgiler vermek istiyorum. Ürünümüz altı dört vakumdan oluşuyor. Bilginiz olsun. Çok da e, rahattır. Yani ürün her tarafa yapışıyor. Yapışkan özelliği var. Özellikle nerelere yapışıyor? Plastik yerlere, e, banyo tarzı özellikle, e, parkelere e, ve tahta gibi yerlere rahatlıkla yapışıyor. Mermer özellikle mesela böyle yerlere rahatlıkla tutuyor. İşte mutfakta, oyun alanlarında, parke gibi yerlerde ve e, banyoda rahatlıkla çocuğunuzu da yıkayabiliyorsunuz. Oturma kısmı hafif ovaldir. Rahat oturma pozisyonuna sahiptir. Bilginiz olsun. Etrafı zaten güvenlidir. İki tane oyuncağımız mevcut ön tarafında. Çevrilebilir. İyi seyirler dilerim.